Merhaba arkadaşlar, Rençber TV'ye hoş geldiniz. Ben Kemal Beytekin. Arkadaşlar bugün 7 Temmuz 2021, biberimize ilaç atacağız. Arkada traktörü görüyorsunuz. Gelecek haftada inşallah biberlerimiz kızarmaya başladı. Gelecek haftada biberlerimizi toplayacağız inşallah. Bugünkü videomuz ilaçlamayla ilgili olacaktır. Yaprak gübresiyle ilgili olacaktır. Ayrıyeten şöyle ben kamerayı çevireyim. Çünkü bir yandan şöyle göstereyim. Sabah çayını içiyoruz. Birazdan işe başlayacağız. Şu anda sabah saat 7. İlaçlamalarınızı da sabah erken saatlerde veya ikindiden sonra serin saatlerde atmanızı tavsiye ederim. Biberimizi de bu hafta veya hafta sonu ya da hafta içinde toplayacağız inşallah. Biberlerimiz kızardı. Yaprak gübresi atacağız. Bu atacağımız yaprak gübresi özel bir gübre. Bana da 2 gün önce geldi. Bu siyah bidon hakkında biraz konuşacağız. Hani bundan bir önceki videomuzda bitkinizi güzel beslerseniz virüse falan kapılmaz. Bu arada virüs deyince geçenki videoda ben virüsle ilgili video yapmıştım. Bazı arkadaşlarımız, sevenlerimiz zannediyor ki benim biberin hepsi virüs olmuş. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Sadece öbür tarafta benim bir dönüm kadar hibrit bir çeşit vardı. O hibrit çeşitte %90 oranında bir virüs var. Diğer bölgelerde tekleme var. Çok az. O biberleri de tarladan seçtim. Yani görün virüsün etkilerini nasıl olduğunu seçtim. Öyle topladım, oraya getirdim. Yoksa hepsi öyle değil. Sevenlerimiz üzülmesin. Biberimiz yine güzel ve bereketli. Bu tarlamız biraz sıkıntılı bir tarla. Öbür taraftaki biberimiz çok daha güzel. Bir gün oradan da video çekeceğim inşallah. Burada hem toprak yapısı hem yoldaki toz münasebetiyle, bir de burası geçen sene pamuktu, defolyant atılmıştı. Yaprak dökücü ve koza açtırıcı. Onun etkileri toprakta kalıyor. Birçok yerden de bununla ilgili şikayet geliyor. Neyse, şeye dönelim. Konuyu fazla uzatmadan hemen gübremize dönelim. <clears throat> Bu gübre arkadaşlar 2 gün önce bana geldi. Tamamen organik bir gübre ve kimyasal hiçbir şey içermiyor. Şu köşede şu ibareyi görüyoruz. Yün gübresi. Bu yünden yapılmış tamamen organik, kimyasal içermeyen bir gübre. İşin açıkçası bir de şurada Plantipel, merak eden arkadaşlar varsa www.plantipel ya da Facebook sayfasından da gerekli bilgilere ulaşabilirler. Dünyada yünden üretilen ilk gübre diye bir de bir baskı yapmışlar buraya.
İçeriğine baktığımızda %35 organik madde var. %35 yüksek bir rakam. Toplam azot %4, fosfor 5.5, potasyum %9 ve en can alıcı güzel bir tarafı da humik ve fulvik asit de %10 bulunuyor. Ayrıyeten %0.5 de bor ihtiva etmekte. Üstünde yazılanlar bunlar. Ama içinde başka bir şey varsa onu bilmiyoruz. Muhtemelen başka bir şeyler de vardır. Çünkü ruhsat yönetmeliği kapsamında mesela Türkiye'de fosfitler tanınmıyor. Şimdi bunu fosfitle birlikte kullanacağız. Bioestim MNZN, bu da fosfit kaynaklı bir yaprak gübresi. Mesela bunun ruhsatı ne diye alınmış? Mangan ve çinko diye alınmış ama bunun içinde potasyum fosfit de bulunmakta. İşin açıkçası ben buna para vermedim. Bana hediye olarak geldi. Çok aşırı bir şekilde övüldü. Öyle böyle değil. Bunu da özellikle bu tarlada kullanıyorum. Bu tarlanın biberi o tarla gibi güzel değil. Yani bunu kötü yerde kullanalım ki, zayıf yerde kullanalım ki neticelerini görelim. İyi yerde zaten neyi kullanırsanız kendini belli eder. Biraz da bitki çalıştığından dolayı kendini belli edecektir. Ama kötü yerde, zayıf yerde eğer iş yapıyorsa demek ki iyi bir üründür. Şimdi biraz da referanslarımı bekliyorlar. Atacağız, uygulayacağız. Daha sonra neticelerini sizinle de paylaşacağız inşallah. Özellikle ilk, biraz geç kalmış bir ürün, bana geç geldi. Özellikle ilk ekim döneminde dikimden sonra köklendirmeyi ve vejetatif gelişmeyi, yani çalı kısmını geliştirmeyi, uzun vadede de meyve kalitesini ve çiçeklenmeyi arttıran. Dozajlarına baktığımızda ise ne diyor? Sebzelerde damlamadan 3 litre, yapraktan ise 250-300 gram bölü 100 litre su veya dekara 200 gram şeklinde uygulanacaktır. Biz de bunu dekara 200 gram şeklinde uygulayacağız inşallah. İnşallah güzel bir üründür. Söyledikleri kadar vardır. Ürünün özelliklerine gelecek olursak dediğimiz gibi tamamen yünden yapılmış, tamamen organik, içinde hiçbir kimyasal madde barındırmıyor. Bundan dolayı güvenle hem yapraktan hem de topraktan kullanabiliriz. Biz de kendimiz bunu kullanacağız ve göreceğiz. İnşallah iyi neticelerini alırız. Misafirim gelmiş. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk canım.
Çay var hemen orada, çayını iç Yunus.
Ferman abiye çay doldur. Sen de git çay iç yeğenim. Ben şu videoyu bitireyim, geliyorum. Değerli dostlar, araya arkadaşımız geldi. Bu ürünleri kullanacağız. Neticeleri sizinle birlikte yine paylaşacağız. Ama gerçekten büyük iddialarla geldi. Umarız dedikleri gibi olur ve daha fazlası olur. Bu gibi yerli üretim olması da ayrıyeten bizi sevindiriyor. Kimyasal kalıntı bırakmaması da ayrı bir güzellik. Artı mesela yorumlarda çok kişi söylüyor organik yok mu, niye kimyasal kimyasal diyorsunuz ya. Alın size %100 organik ve güzel bir ürün. Jalopenlerimize bakıyorum arkadaşlar. Jalopenlerimiz de şöyle, bunları da yakında toplarız diye düşünüyoruz. Jalopen katır gibi bir bitki arkadaşlar. Yani çok güçlü bir bitki. Her yerde oluyor. Şurada bakın mesela bizim yan tarafı baya baya geçtiler. Geçeceğini biliyordum. Ben önceki videolarda da söylemiştim. Ürünün linkini yani Facebook sayfasını ve internet sayfasını açıklamada paylaşacağım. Merak eden arkadaşlarımız direkt bakıp inceleyebilirler. Artı satın alabileceğiniz kişinin de numarasını aktaracağım. Oradan da değerlendirmeye alabilirsiniz. Bence şeyi de bekleseniz daha güzel olur. Yani benim deneme neticelerini, sonuçlarını da bekleseniz daha güzel olur. Öz kütlesi çok ağır. 10 kiloluk bidon 14-15 kilo geliyor. Öz kütlesinin ağır olması bidonun içinde kıymetli maddeler olduğu anlamına geliyor. Yani tamamen böyle değil ama en azından su olmadığı belli oluyor. Çünkü daha önce, bundan yıllar önce bizim oradan bir, çok affedersiniz, boklu kanal diyoruz. Adana'nın kanalizasyon suları oradan geçiyor. Önce arıtma olmadığından dolayı çok pis kokuyordu ve rengi bayağı siyahtı. Kamyonlarla oradaki suları bidonlara doldurup organik gübre diye vatandaşlara da sattılar. Ama onun 20 litresi 18 kilo gelir. Bu içinde özel maddeler olduğu hakkında bize biraz fikir verebilir. Allah kimseyi vicdan dışı hareketler yapmaya yöneltmesin. Çiftçilik zor iş, emek zor iş. Kimsenin de emeğini boşa çıkarmasın. Bunu da dediğim gibi gerçekten samimi olmak gerekirse para vermedim. Çok büyük iddialarla geldiği için ve çok da övüldüğü için bir kullan, ondan sonra kararını ver dediler. Gelen arkadaşlar da gönderen arkadaşlara çok samimi davrandılar. Gayet kendilerinden emindiler. Ben de ona istinaden böyle kaliteli ürünler gördüğüm zaman kaliteli olup olmayacağını notunu vereceğiz de. Ama şu anda en azından böyle gözüküyor. Böyle ürünleri gördükçe siz değerli çiftçilerimize paylaşmak istiyorum. Ben şeyi yazıyorum. Telefon numarasını yazıyorum. Merak eden arkadaşlar Bilgi almak isteyen arkadaşlar, daha geniş bilgi almak isteyen arkadaşlar oradan ulaşıp öğrenebilirler. Değerli dostlar, Tarsus Konaklar Köyü'nden hepinize sevgi ve selamlar olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.